Anne! Anne! Anneme gideceğim.
Gel buraya, fazla bağırma.
Can! Oğlum! Anne! Anneme gideceğim ya! Anne bırakın beni! Anne!
Benim Can, deden. Dededen korkulmaz Can. Gel. Gel Can.
Hadi.
Gel Can. Gel bana.
Dedeciğim.
Can. Canım. Dedesinin canı.
Hoş geldin Elizabeth.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Geç.
Efendim?
Sana geliyorum İpek. Sana geliyorum. Ömrümün en güzel yolculuğu. Yolculuğum sana.
Sana karşı hata ettik. Sen canı kaybetmeyeyim diye çırpındın. Anlamadık. Şimdi oğlum hapiste. Bir evlat gözünün önünden gitti mi, bu yürekte neler olur? Ne fırtınalar kopar öğrendik. Şimdi öğrenme sırası sende Elizabeth. Affetmeyi öğren. Bu yaşlı, kötü huylu, inatçı herifi affet.
What can I say?
Don't say anything. Hiçbir şey deme. Seni ve Can'ı almaya geldik. Bizimle gel. Her şeyi demiş olursun.
Bilmem.
Oğluma karılık ettin. Hiçbir kötülüğünü görmedik. Torunumun anasısan. Boşanmış da olsan, başımın tacısan.
Gidelim Elizabeth. Hadi Can.
Merak etme ağam. Hı hı. Tamam, tamam. Başım üstüne ağam, başım üstüne. Osman geleyim mi buraya?
Hangi Osman?
Kaçakçı Topal Hamdi'nin oğlu. Cezaevindeydi, yeni çıktı.
Buraya gelmeyin, niye arıyorsunuz?
Köylüsüyüz. Baba tarafından akrabayız. Bir emaneti vardı bizde, onun için arayayım.
Gelirse söylerim aradığınızı. Sizi nerede bulsun?
Belli bir yerimiz yok. Biz yine geliriz.
Aradığınız numara şu anda cevap veremiyor.
Efer beni gurbetiye beke.